Yağın üzerine koyup kızartabilirsiniz.
Ne?
Tabii yağda, tabii ki yağ. Yağ şöyle sağlıklı olarak kızartabilirsiniz. Çok az bir yağda. Yine siyez ununla, yine burada ata buğdayına geliyoruz. Ben bütün e, ufak balıkları dahil kızarmış olarak veriyorum. Bunda bir sakıncası yok.
Ben vermiyorum.
Ben veriyorum.
İnanmıyorum.
Ben çok uzun süredir çekmek istediğim bir konu vardı. Dondurulmuş gıdalar. Ee, özellikle menü yazarken hep dikkatimi çekiyor. İşte alışveriş yapamadım, e, son dakika gidemedim vesaire gibi bir takım e, bahaneler, evde yoktu gibi bahaneler e, sürülebiliyor, ön sür, öne sürülebiliyor.
Evde yoktu.
E, dolayısıyla bir de tabii ki şey var. E, bunun aynen.
Sağlıksız olduğunu düşünüyorsunuz dondurulmuş gıda tüketmenin.
Oysa e, dondurulmuş gıda en sağlıklı gıda grupların başında geliyor. Ee, Neden diyeceksiniz? Çünkü özellikle bizim dışarıdan aldığımız, yani hazır şu şekilde hazır aldığımız dışarıdan dondurulmuş gıdalar zaten çok uygun şartlarda eksi kırk derecede e, şoklanıyor ve bu firmaların çoğunun kendi zaten e, toprakları var. Hemen aynı gün toplanıyor ve on iki saat içerisinde hemen şoklanıyor. kırk derecede, eksi kırk derecede ve eksi yirmi derecede de zaten muhafaza ediliyor. Yani tek sorun burada şu, özellikle sebzelerde tek sorun ve ette ve diğer gıdalarda da siz marketten aldığınız zaman eve getirdiğiniz süreç ve evde bunu koyup veya muhafaza ettiğiniz buzdolabınız.
Ama biz marketten alıp eve gelene kadar mümkün değil ki buzlanmanın bitmemesi.
Şöyle en son alışveriş yapacağı, yani dondurulmuş gıdayı en son market turunuzun sonunda alacaksın.
En son sepete atacağız.
En son alacaksınız ve gelir gelmez de ilk kendi dondurucunuza hemen koyacaksınız. Tabii şöyle bir şey var şimdi. Bu yan, genelde bir dondurucu deyince bizim evdeki buzdolaplarımızdaki e, dondurucuların yeni nesili şu an bilmiyorum. Yani yeni nesil şeyleri e, buzluk, yani o buzluk eksi yirmide e, buz tutmuyor.
Dondurucu değil, buzluk.
Dolayısıyla E, oraya değil de aslında bizim gerçekten derin dondurucu dediğimiz buzluklar her şeyden önce daha sağlıklı. Onları kullanmamız gerekiyor ama sanıyorum yeni nesil e, buzluklar daha e, eksilerde, daha yüksek oranda eksilerde donduruyor diye e, biliyorum. Öyle bir okumuştum ama mevcutlar sanıyorum dört veya eksi beşlerde donduruyor. Bu da çok yeterli olmuyor maalesef.
Peki mesela buzluktan çıkarmayı unuttuk sabah. Geldik, hani hızlı çözülsün diye mikrodalgaya atılıyor mesela.
Olabilir. Bu sorun değil.
Hızlı çözülsün diye mikrodalgaya atabilirsiniz.
Kullanabiliriz.
Onun dışında yirmi bir derece akan su altında, e, direkt çözülmesini sağlayabilirsiniz. Ama her zaman en sağlıklısı şu, çok yapılan bir hata, aslında çok iyi oldu bu soru.
E, çıkartıp sıcak suyun altında eritme ya da çıkartıyorsunuz saatlerce dışarıda o
Evet.
Hı.
özellikle bu e, hayvansal ürünlerse, yani işte kıymaydı, kırmızı etti, balığı zaten hiç saymıyorum. Hani bu durumda e, oda sıcaklığında anında bakteri üreme, üremeye başlıyor ve tabii ki bu hani çok ciddi zehirlenmelere kadar yolu
Tabii hücre bölünmesi.
Sizin önerdiğiniz ne?
açar yani hani.
Buzdolabında mı çözmek?
Buzdolabında, yani çıkarttığınız zaman her zaman buzluktan çıkartacaksınız, arkasından buzdolabına koyacaksınız ve o buzdolabında çözünecek. Hani en kötü ihtimal artık o süreci yapamayacaksak, çok hızlıysa hani işimiz, o zaman onu çıkartıp dediğim gibi akan suyun altında ya da mikrodalgada, e, en en kötü ihtimal, ya da alıp direkt ocağa, aynen pişirme şeklinde bekletmeyeceğiz.
Pişirme. Direkt pişirme tekniği aslında en doğru teknik. Şimdi e, mevsim biraz balık mevsimi olduğu için kışın, e, burada da daha çok dondurulmuş balık çok fazla olmadığı için dışarıda e, özellikle balıkla e, böyle başladı. Şimdi önümüzde bir palamut var. Tam da palamut mevsimi. Ben birçok hastama diyorum ki lütfen e, palamut mevsiminde palamutu alın ve bol miktarda dondurun. Şimdi bunun dondurma işlemi e, nasıl? E, böyle de direkt dondurabilirsiniz tam haliyle ama bunu bir kere, bir kere de yiyecekseniz okey. Mümkün mertebe her zaman tek öğünlük, yani iki kişiyseniz iki kişinin yiyecek şekilde öğünlü olabilir. Yani tek kişiyseniz de ona göre iki veya üç dilim.
Ee, ya da isterseniz de bu palamudu hani öyle şey yapmak yerine aslında, çünkü çok da mümkün olmuyor tek başına yaşayan kişiler için, takoz halinde getirip iki üç parça iki üç parça şeklinde de atabilirsiniz buzluğa.
Tabii tabii. Ben Ben şöyle yaptım, on tane palamut aldım, hepsini temiz ettim. Ondan sonra bunları güzel yıkadım, sirkeledim. Böyle sirkeli su temiz olsun diye sirkeledim ve ondan sonra çok hafif böyle e, tuzladım ve e, benim ve eşimle birlikte yiyeceğimiz şekilde işte dört parça dört parça hepsini e, tek e, şeylik, hani pişirimlik olarak onu öyle olunca direkt hani çıkarttığınız anda e, takoz olunca direkt e, şeyde beklemenize gerek yok. Hemen yağın üzerine koyup kızartabilirsiniz.
Ne?
Tabii yağda. Tabii ki yağ. Yağ şöyle sağlıklı olarak kızartabilirsiniz. Çok az bir yağda. Yine siyes ununla, yine burada ata buğdayına geliyoruz. Ben bütün e, ufak balıkları dahil kızarmış olarak veriyorum. Bunda bir sakıncası yok.
Ben vermiyorum.
Ben veriyorum.
İnanmıyorum.
Ben ben daha esneyim.
Ben fırında veriyorum. <laughs> Sen kesinlikle, annem kesinlikle daha esnek.
Yani ben ver. <laughs> Yani ben
Ya annem videolarını izleyip izleyip sonra bana soruyorsunuz. Bu da bence başka bir soru olacak.
ben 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 Ee, sen fırında veriyorsun.
Ben vermiyorum fırında. Sonra.
Sen fırında veriyorsun.
Evet.
Hayır, ızgara.
Ben kızartma veriyorum. Ben kızartma veriyorum. Yani şimdi palamut dediğiniz bu büyük bir palamut, yağlanmış bir palamut. Okey, bunu direkt fırına koyabilirsiniz. Ama daha ufak palamutsa o yağsız palamut, onun lezzeti olmaz. Biz yemek yerken mutlu olmayı da bilmek durumundayız. Dolayısıyla çok hafif bir yağda, çok az böyle e, özellikle siyes unla çok az ben kızartabiliyorum. Bunun da öyle bir sakınca görmüyorum. Özellikle palamut besin değeri açısından çok yüksek.
Ee, bu balıkta yaklaşık olarak yetmiş gram protein var. Yani bir insanın ihtiyacı olan proteini siz burada karşılıyorsunuz. Yeri gelmişken söylüyorum. Şimdi
Peki balığı kaç ay saklıyoruz?
üç ay, dört ay maksimum.
Evet, buzlukta.
Maksimum dört ay olabilir yani. Ee, evet, kırmızı et için bu köfte yapılmış değil mi? Köfte, köfte olarak bu şekilde hazırlanmış e, koyduk. Bu şekilde köfte tabi malzemeli olduğu zaman üç ay yine saklanabilir. Ee, burada bir karides var. Karides de yine üç ay saklanabilir. Tabii şimdi gelelim evdeki sebzeye. Biz evde sebze şoklayabilir miyiz ve nasıl şoklayabiliriz?
Yani evde kendimizin çok şoklama, yani dondurmayı yap, dondurma sürecine girmesini çok istemiyoruz. Çünkü orada aslında önemli olan sebzelerdeki hücre zarının parçalanmaması.
Parçalı.
Hücre zarı parçalandığı zaman bakteri ve virüs üremi, üretimi devam ediyor.
Öyle yapabilirsek
Sonlanmıyor ve bu aynı zamanda besin değerini de düşmesine sebep oluyor sebzenin. Dolayısıyla bunu biz kendimiz yapabilmemiz çok mümkün olmuyor ev koşullarında.
olabilir belki, çok dikkatli olurlarsa.
Yani çok çok hızlı bir süreçte dondurma yapmamız lazım.
Yani şöyle e, sıcak suya böyle bir iki saniye batırıp çıkartacaklar.
Ee,
Ondan sonra buzlu suyun içine şoklama atıp hemen kaldırmaları gerekiyor.
Kuru baklagili nasıl dondurabiliriz? Haşlayıp mesela salataya koymak için önceden haşlayıp dondurabilir miyiz?
Tabii dondurabiliriz ama orada tek e, yani en önemlisi o e, suyla, yani öyle az su koyacaksınız ki suyunu çektireceksiniz. Kaynatıp suyunu döktüğünüz vakit hiçbir besin değeri yok onun. Dondurmaya hangi sebzeler uygun diye eğer bana sorarsanız bezelye içini çıkar. Yani kabuğundan ayrılmış olan bezelye, barbunya çok uygun. Ee, bu şekilde mesela biz hazır hani e, olduğu zaman yani daha çok bunu işte bunu hazır almamız gerekiyor. Taze fasulye biraz daha zor çünkü işte orada bir o şoklama gerekiyor yani soğuğa.
Bamya.
Ee, bamya da e, uygun olabilir ama biraz daha zor. Yani onu hani direkt çünkü şoklamayı şey yapamazsınız, sıcak suya koyamazsınız, çiğ koymanız gerekiyor. Ee, onu ben çok lezzetli bulmuyorum. Onu da sanki hazır almak daha, onlar çünkü daha uygun yapıyor bu şekilde. Ee, hani biz daha çok bezelye, barbunya, e, bir de kırmızı biber, hani közleyip kırmızı biber koyabiliriz. Patlıcan değil ama sadece kırmızı biber. Patlıcan uygun değil çünkü buzluğa. Yani şöyle toparladığımız vakit aslında e, bütün dondurulmuş gıdalar eğer bizim söylediğimiz şartlarda muhafaza edilirse son derece sağlıklı ve pratik. Özellikle çalışan hanımlar için son derece pratik. Yani her son dakika hepimiz işten gelirken hemen bir markete uğrayıp istediğimizi orada bulamıyoruz. Dolayısıyla e, daha önceden lütfen e, ayıklayın, hazırlayın, şoklayın, koyun. Her an elinizin altında balığınız, işte etiniz, e, hindiniz veya bir e, sebzelerden, mesela özellikle ben sebzelerden şeyi çok seviyorum. E, bütün hepsinin içinde olduğu karnabahar, brokoli veya pırasa, hepsi kesilmiş, kavrulmuş olan var. Onlar yani bizim e, evde yaptıklarımızdan çok çok daha sağlıklı ve şiddetle öneriyorum. Mutlaka da e, sizin hayatınızı hani kolaylaştıracağını söylüyorum. O zaman bir sebze bahaneniz olmaz. Ayıklamak, ondan sonra onu pişirmek gibi sadece tencereye koyup karıştıracaksınız. Hatta ve hatta şimdi bir de kavrulmuş soğanlar var yani şu an yeni.
Öneriyor musun kavrulmuş soğanı?
Bence bu firmalar, onu da uygun şartlarda araştırmadım, uygun şartlarda yaptıklarını düşünüyorum. Ama bilgim yok, soğanla ilgili bilgim yok. Ama ben mesela soğan soymayı gerçekten sevmiyorum. O yüzden doğru olduğunu düşünüyorum. Yani uygun şartlarda üretildiğini düşünüyorum. Kullanabilirim. Kullanmadım ama kullanabilirim. Yemek yapmak aslında düşündüğünüz kadar zor değil, son derece pratik. Sadece planlı programlı olmak zorundasınız ve dondurulmuş gıdalardan lütfen faydalanın ve bol bol sebze tüketin.